Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Renault Master 2 kurtarıcı ile geldi. Kontağı açtık. Kilometrenin kartranı görmek için 1, 2, 3, 306 binde. Arabayı çalıştırıyorum. Şu anda ses yok. Bakalım ses gelecek mi? Sesi duyuyorsunuz değil mi? Motorun alt muhafazasını söküp bakacağız. Dumanlar çıkmaya başladı. Demek ki bu arabanın grank kasnağı bozuk. Evet, grank kasnağı bozuk büyük ihtimal. İstop ediyoruz. Pis de bir koku geldi. 306 binde. Ülkemin güzel insanları. Grank kasnağı dağılmış. Oo, kayış da nasıl çatlamışlar. Yaklaştırayım. Kayış çatlamış. Hiç el değmemiş bir görüntü var. Grank kasnağın da dibinde yemeye başlamış. Dumanı da oradan çıkarıyor. Tamam. Bazı araçlarda 6PK 1795 çıkıyor. Bazı araçlarda tek gergi var. Onlarda 6PK, 7PK 1103 çıkıyor Master 2'lerde. Bu araçta 1795 çıkıyor. Gergiler sağlam mı?
Sağ ol. Yine de bir şey yok.
Kastan yenisi, eskisi. Kayış tabii ki çok uzun süre değişmediği için çatlamış. Kasnak bozulmasa dahi kayış zaten yavaş yavaş
یه حرکت یاد گرفتی؟ یه حرکت یاد گرفتی؟
Bayağı çürümüş.
هیچ وقت استفاده نکردم. یه حرکت که من رفتم هیچ وقت استفاده نکردم. چون هر موقع که استفاده شدی استفاده کن. چون که اینا می‌زنه تقریبا در سر نفر نفر می‌میره.
Grank kasnağı oturmadı.
Yok, otur şeye bak.
Aklında bulunsun ki yaban yok.
Az daha.
Kolay gelsin abi.
Çalıştıralım bir arabayı. Artık Master 2 için hayat normale döndü. Takırtı tukurtu hiçbir şey kalmadı. Kayış 100 lira, kasnak yaklaşık 200 lira civarında. 100 lirada işçiliği var arkadaşlar. Hacı Bekir lokumu gibi çalışıyor ha. Sahibi güle güle kullansın inşallah. Ülkemin güzel insanları, Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Usta Bey. Ne güzel çalışıyor değil mi?